Evet, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın ülkemizde ve dünyada bütün insanlığa sağlık, huzur, barış getirmesini temenni ediyoruz. Değerli basın mensupları, 2020 yılını geride bıraktık. Tabii özellikle pandemi başta olmak üzere ülkemizde yaşanan bir takım felaketler, olumsuzluklarla birlikte geride bıraktık. İnşallah 2021 yılı ülkemizde bütün insanların özlemlerini, taleplerini karşılayacak bir yıl olur. Değerli arkadaşlar, özellikle seçim bölgem olan Adıyaman başta olmak üzere Türkiye'nin birçok ilini ve Türkiye'nin birçok ilindeki tütün üreticilerini yakından ilgilendiren bir yönetmelik değişikliği oldu. 31 Aralık günü resmi gazetede yayınlanan iki tane yönetmelikle birlikte bu sarmalık tütüne ilişkin bir takım düzenlemeler yapıldı. Tabii hepiniz de çok iyi hatırlarsınız. Özellikle sarmalık tütüne ilişkin 2017 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir takım yasal düzenlemeler yapılmıştı. Ancak bu yasal düzenlemelere paralel olarak bu sarmalık tütün kooperatiflerinin nasıl kurulacağı, nasıl bir faaliyet yürüteceğine ilişkin bir türlü yönetmelik yapılamamıştı. Biz defalarca bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştuk. Defalarca basın sizler aracılığıyla kamuoyuna duyurduk. Bakanlıktan talepte bulunduk. Ancak ağır aksak geçen 3 yıllık bir sürenin sonucunda nihayet 31 Aralık Perşembe günü resmi gazetede bu yönetmelik yayınlandı ve bir nebze olsun sarmalık tütün üreticilerinin en azından önünü görmelerini sağlayacak bir duruma geldi. Değerli basın mensupları, tabii bu sarmalık tütün kooperatifleri gerçekten Türkiye'de yeni bir model olacak. Yeni bir kooperatifleşme ve örgütlenme modeli olacak. Bunun için çok önemli. Daha önce Ticaret Bakanlığı bir tebliğ ile özellikle sarmalık tek başına içim özelliğine sahip tütünlerin üretildiği merkezlerde tütün kooperatiflerinin kurulabileceğine ilişkin bir tebliğ yayınlamıştı. Bu tebliğde her bir ilçe bir çalışma bölgesi olarak nitelendirilmişti ve bu çalışma bölgelerinde asgari bir tane sarmalık tütün kooperatifinin kurulmasını öngörmüştü. Biz tabi bu tebliğe karşı eleştirilerimizi dile getirmiştik. Özellikle çalışma bölgelerinde bir tütün kooperatifinin kurulmasına ilişkin şart kanaatimizce Türkiye'deki ekonomik koşullara ve rekabetçi ortama aykırıdır. Dolayısıyla biz buradan bakanlığa da çağrıda bulunuyoruz. 250 şartını yerine getiren bütün gerçek kişilerin, tütün üreticilerinin kendi kooperatiflerini kurup Türkiye'deki yasalar çerçevesinde bu işin ticaretini yapmalarının doğru olacağını düşünüyoruz. Onun için bakanlığı da bu üretim bölgelerinde tek kooperatif kurulma şartından vazgeçmeye davet ediyoruz. Biz buna ilişkin önümüzdeki süreçte de hem bakanlık düzeyinde hem de yeri gelirse yargı düzeyinde bu adaletsizliğin de giderilmesi için mücadele edeceğimizi ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, bu tütün kooperatifleri nasıl kurulacak? Nasıl bir yol üreticilerimiz izleyecek? Ona ilişkin de birkaç husus belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, mevcut yönetmelik ve tebliğe göre tek başına içim özelliğine sahip tütün üreticilerinin bulunduğu merkezlerde 250 kişi tütün üreticisinin, gerçek kişinin bir araya gelerek kooperatif kurabileceklerini düzenliyor. Dolayısıyla kooperatif kurmak için 250 tane tütün üreticisine, gerçek kişiye ihtiyaç var. Bunun dışında bu kooperatifler nerede kurulacak, hangi şartlar gerekiyor? Yine yönetmeliğin 5. maddesinde buna ilişkin düzenleme de var. Tütün kooperatiflerine ilişkin özellikle organize sanayi bölgesi şartı yok. Burada tütün kooperatifinin, yani tütün mamulü üretecek kooperatiflerin imar planında kullanım amacına uygun olmak koşulu ile konut alanı, ticaret alanı ve tarım alanları dışında en az 750 metrekarelik kapalı alana sahip olan müstakil ya da münhasır bir bina olacak şekilde belirler diyor. Yani kooperatifler için 750 metrekarelik bir kapalı alan yeterli olarak görülüyor ve bu kapalı alanında ticaret alanı ve imar alanı dışındaki bir yerin olması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla üreticilerimiz 750 metrekarelik bir alanda bu faaliyetlerini sürdürebileceklerdir. Bunun dışında özellikle kooperatiflere tanınan bir avantaj da var burada. Bu tesislerde normalde tüzel kişiler için, şirketler için tam ve yeni teknolojili kullanılma şartı vardı. Ancak kooperatiflerde bu şart yok. Kooperatifler bu üretim merkezlerinde eski makinalarını da kullanabileceklerdir. Bu eski tütün kıyma makinalarıyla da faaliyetlerini sürdürebileceklerdir. Değerli basın mensupları, bunun dışında tabii yine bu tütün kooperatiflerinin yetki bakanlık düzeyinde tütün ticareti yetki belgesine nasıl başvuracaklarına ilişkin, tütün işletme tesisi kurma uygunluk belgesine ilişkin, tütün işletme faaliyet uygunluk belgesi için ve tütün ticareti yetki belgesi için neler yapmaları gerektiği konusunda da yine değişiklik yapılan yönetmelikte düzenlemeler var. Buna ilişkin ayrıntılara çok girmeyi burada doğru bulmuyorum. Yönetmeliği incelediğinde üreticilerimiz buradaki düzenlemeleri de göreceklerdir.
Tabii tek başına içim özelliğine sahip tütün meselesi yıllardan beri seçim çevrem olan Adıyaman başta olmak üzere Türkiye'de bu üretimi yapan bütün bölgelerde gerçekten kanayan bir yara ve şu ana kadar da bu işten gerçekten yüzlerce, belki de binlerce insan hakkında işlemler yapıldı. İdari para cezaları kesildi ve insanlarımız, ailelerimiz mağdur edildi. Daha bugün Kozan'da bir baba ve evladı kendi arabasıyla Kozan'a 100 kilo tütün götürürken yakalandılar. Haklarında idari işlem yapıldı ve bu hemşehrilerimize idari işlemler yapıldı ve bunların ürünlerine el konuldu. Belki de bu 100 kilo tütün bu ailenin bir yıllık geçim kaynağıydı. Dolayısıyla böyle bir sorunun olduğu bir ortamda böyle bir yönetmeliğin çıkmış olması olumlu bir adım. Ancak bu adımın da gerçekten hayat bulabilmesi için, kağıt üzerinde kalmaması için, gerçekten tütün üreticilerinin mağduriyetini giderebilecek bir aşamaya gelmesi için de yönetmelik çıkarmak yetmez. Bakanlığın da bu konuda ekstra adım atması da gerekiyor. Değerli arkadaşlar, tek başına kıyılıp içilebilme vasfına sahip tütün çeşitlerinin üretildiği merkezleri de bu yönetmelik belirlemiş. Ben bu merkezleri de il il olarak söyleyeyim. Adıyaman, Malatya, Çanakkale, Artvin, Bitlis, Düzce, Mardin, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Batman, Hakkari, Hatay. Tabi bu ismi geçen illerin tamamında değil, kimisinde tek bir ilçede, kimisinde iki ilçesinde bu ürünlerin tek başına içilme özelliğine sahip tütünlerin yetiştirilmesine imkan vermiş yönetmelik. Adıyaman içinde merkez ilçe, Besni, Çelikhan, Kahta, Samsat, Sincik ilçelerinde tek başına içim özelliğine sahip tütün merkezleri olarak buraları belirlemiş. Bizim de 3 tane ilçemiz yok. Tut, Gölbaşı ve Gerger ilçemizde buna ilişkin bir izin görülmüyor yönetmelikte. Aslında burada bir haksızlık da var. Diğer ilçelerimizde de tek başına içim özelliğine sahip tütün üreticileri var ve buralarda da üretim yapılıyor. Yönetmelik bu yönüyle de yönetmeliği eksik bulduğumuzu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, tabii konuşmamın başında da belirttim. Bu tek başına içim özelliğine sahip tütünlerin üretimine ilişkin kooperatifler modeli Türkiye'de yeni bir model. Bu modelin hayat bulabilmesi için iktidarın yapması gereken işler var. İktidarın bu geçiş sürecinde kooperatiflere destek olması lazım. Özellikle bakanlığın kredi alma konusunda üreticilerimize sahip çıkması lazım. Zaten bu üreticilerimiz ekonomik olarak zor koşullarda olan insanlar. Bu tesislerin kurulması için en az 2 milyon 3 milyon gibi yüksek bir bütçeye ihtiyaç var. Bu çiftçilerimizin bu bütçeyi kendi imkanlarıyla karşılayıp bu makinaları, bu tesisleri kurma şansları yoktur. Bu konuda Hükümetin adım atması gerekiyor ve bu sorunun tamamen çözülmesi için ve bu sorunun Türkiye'nin gündeminden çıkması için de gerekli ekonomik desteğin de bu kooperatiflere mutlaka sağlanması gerekiyor. Aksi takdirde bu kooperatiflerin diğer bu işi yapan zengin şirketler karşısında dayanma şansı olmayacaktır. Çünkü tütün piyasası çok özellikle zengin firmaların at koşturduğu bir alan ve büyük bir sermaye gücüne sahip olan firmaların etkin olduğu bir alan. Dolayısıyla bunlarla yarışacak olan, bunlarla mücadele edecek olan bu tütün üretici kooperatiflerinin, üreticilerin kuracağı kooperatiflerin devlet tarafından birazcık pozitif ayrımcılıkla desteklenmesi gerekiyor. Sarmalık tütüne uygulanacak vergi konusunda daha önce Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu oran %40 olarak belirlenmişti. Aslında %40 vergi de üretici kooperatifleri için oldukça yüksektir. Bunun da Avrupa müktesebatına uygun olarak, yani Avrupa ülkelerindeki düzenlemelere uygun olarak daha alt oranlara çekilmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde bir kooperatiflere ayrıcalık tanınırsa kooperatifler yaşama şansı bulacaklardır. Şu elimde gördüğünüz tütün Adıyaman'da gerçekten zor şartlarda, zor coğrafyada bin bir emekle üretilen bir ürün ve bu topraklarda belki de 100 yıllık geçmişi olan bir ürün ve bu ürünle binlerce insan çoluğunu çocuğunu geçindiriyor. Binlerce insanın nafakası buradan çıkıyor. Dolayısıyla bu yerli ve milli olan ürünün mutlaka yasal güvenceye kavuşması ve bu topraklarda üretiminin devam etmesi gerekiyor. Tabii üreticilerimiz ciddi mücadeleler verdiler. Bizler de onlarla beraber hem sahada hem de parlamentoda mücadele verdik. Şu anda kısmen yasal anlamda düzenlemeler yapıldı. Bunlar tek başına dediğim gibi yeterli değil. Önümüzdeki süreçte inşallah diğer eksikleri de giderecek yasal çalışmaları da yaparız. Bu aşamaya kadar mücadele veren başta tütün üreticilerine ve katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu mücadele devam edecek ve tütün yasal zemine ve kimliğe kavuşuncaya kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben buradan bütün tütün üreticilerine çağrıda bulunuyorum. Kooperatifleşmek, kooperatiflerde bir araya gelmek, dayanışmanın, birlikte güç olmanın en önemli göstergesidir. Mutlaka kooperatifler etrafında bir araya gelelim, güç birliği yapalım. Siz eğer kooperatifler etrafında gücünüzü, üretimden gelen gücünüzü kullanırsanız kendi çocuklarınızın, kendi geleceğinizi ve kendi ekmeğinizi kurtarmak adına en büyük mücadeleyi vermiş olursunuz. Şu anda mevcut yasalarımız bunu öngörüyor. Bu mevcut yasalar çerçevesinde kooperatifler etrafında üreticilerimizin örgütlenmesi, kooperatiflerini bir an evvel kurması ve bakanlıklardan gerekli yetkileri için başvuruda bulunmaları aciliyet arz etmektedir. Süremiz az. 3 yıllık hapis cezası 1 Temmuz 2021 yılında yürürlüğe girecek. Bu süreden önce bu çalışmaların tamamlanması gerekiyor. Gerçi kalan süre, yönetmeliğin çıktığı süreyle kalan süreyi nazara aldığımızda çok az bir süre, 6 ay içerisinde bu tesislerin kurulması da zor gibi görünüyor. Ancak üreticilerimiz üzerine düşeni yapacak. Eğer bu süre içerisinde yetişmezse de biz bu cezanın uygulanmaması için ve bu kanunun yürürlük tarihinin tekrar ertelenmesi için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her türlü çalışmayı, mücadeleyi vereceğiz. Sizlere de teşekkür ediyorum.